Az önce iş çıkışı Marmaray'daydım. Bir tane amcayla teyze bindi. Ben kalktım tabii hemen biri otursun diye. Sonra ikisi bir anda dedi evladım otur çocuğum otur dediler. Konuşuyorlar kendi aralarında. Ben de duyuyorum tabii. Çok yoruldular bu gençler de falan filan diye konuşuyorlar. Neyse sonra amcayla işte amca döndü bana dedi ki siz dedi bize Atatürk'ün emanetisiniz dedi. Neyse ben zaten yani zaten duygusalım amca. Niye böyle iyi şeyler, tatlı şeyler söylüyorsun? Kızsana bana ne bileyim siz bu gençler de böyle.
Atam biz de ağlıyorum. Aba aba burada burada aba burada bak. Amca kızsana çocuğa. Adam bize kızsınlar. Adam bizi dö- dövsünler bizi. s- Adam adam bizim bizim telefonumuzu çaldılar. Adam izindeyiz diyorlardı. İzindelerdi adam. Adam eskiden olaydın elini yumruğa vuruydun böyle darbeyle dong diye. Bak o zaman nasıl her şey güzel olacaktı. Olsun. Biz e, telefonum çalındı. <laughs> Ama olsun biz izindeyiz. E, Bazen yeri geliyor polise taş atıyoruz. s- Kezzap döküyoruz, yumruk atıyor. Olsun. E, darbe dediğim böyle olur. Öyle değil mi adam?